Golden Vize'nin avantajları nelerdir? Golden Vize ile Golden Vize oturum izni ile artık vize derdiyle karşılaşmayacaksınız demektir. Vize alımı konusunda herhangi bir şey yapmak zorunda kalmayacaksınız demektir. İstediğiniz zaman, istediğiniz şekilde herhangi bir Schengen ülkesine girebilirsiniz. Bu bir size bir serbest dolaşım hakkı sağlıyor. Bir Yunanlı'nın yapabileceği her şeyi yapıyorsunuz. Sadece Yunanistan'da bir başkasının yanında çalışamazsınız. Oy veremezsiniz. Mülk satın alındıktan sonra biz geçici bir oturum izni alıyoruz. Bu geçici oturum izni sadece kartlar çıkana kadar sadece Yunanistan'a giriş çıkış yapmanıza e, imkan sağlar. Sanki Yunanistan'da oturum izniniz varmış gibi istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ama Yunanistan'dan başka bir Schengen ülkesine o evrakla çıkamazsınız. Eskiden bu e, mavi bir belgeydi. Blue paper diyorduk. Şimdi beyaz e, bir kağıt. Yunanca olan bir evrak. Bunu bazı müşterilerimiz tercüme ediyor. Çünkü e, Türkiye'den çıkışta e, bu evrakla alakalı olarak e, bazen sorun çıkabiliyor ama e, bu e, son bir, bir buçuk senedir e, Türkiye'deki havaalanında veya giriş kapılarındaki e, memurlar da artık bu belgeyi tanıyorlar. Dolayısıyla artık herhangi bir problemle e, karşılaşmıyor kimse. Artık bu belgeyi herkes öğrendi. E, çocuğunuz eğer üniversite üniversiteye gitmek isterse herhangi bir e, Yunanlı gibi e, üniversiteye gidebilir. E, sağlıkla alakalı olarak e, başka şeyler yapmanız gerekiyor. Çünkü yani devlet hastaneleri çok iyi değil. E, ama e, Yunanistan'da e, sağlık sigortaları ucuz. Burada yaşayacaksanız e, herhangi bir e, sağlık sigortası yaptırıp e, özel sektördeki hastanelerden e, hizmet alabilirsiniz.